Selam, ben Kertenkele Çocuk ve bu videomuzda MiSide'in Yaşar 8. bölümünü çekiyoruz. Videoya geçmeden önce lütfen gençler alttan videoyu beğenmeyi, böyle daha çok video görmek istiyorsanız kanala abone olmayı, böyle videolarda gençler haberdar olmak istiyorsanız da işarete tıklarsanız çok hoş olur gençler. Videomuza geçelim. Mesela en son bu Milat'ta kankimizle birlikteydik. Bu kankimiz. Gel bakın kardeşim. İşte bize şey demişti, hatalarla ilgilen. Buradaki hatalarla şu bu kankilerle ilgilen demişti. İlgileniyoruz. Basıyoruz. Evet. Gidiyoruz. Of. Ha, o. Hallet hataları. Başka var mı hocam? Başka var mı? Şimdi şey yapmıştır, yemek yapmıştır abi. Alo. Alo Mila. Mila Mila. Kanki gitti. Çık çık hadi. Çok kalk. Çık artık. Hayda. Bu kadar ben ne yapalım? Aa, müthiş hatalar.
Mila, masanın altında ne yapıyorsun?
<laughs>
Yine beni korkuttun. Ne istiyorsun?
Başka hata gördün mü?
Çıkma.
Ha, yani senin problemlerin benim kitap okuma seansımı bölebilir, öyle mi? Hayır, görmedim.
Çocuk.
İşe yarasan şaşardım zaten.
Eğileme olma neden?
Aa, bekle, bir şey soracağım.
Evet.
Buradan çıkmak istiyorsun, değil mi?
Evet, oyundan çıkmak istiyorum.
Garip gelebilir ama benimle kalıp kitap okumaz mısın?
Önce bağırıyorsun, sonra da kal kitap okuyalım mı diyorsun.
Haklı bak ha.
Kalabilirdim ama ilerlemem lazım.
İyi be, git hatalarını ara. Yine senin yüzünden canımı acıttım. Bu iki oldu.
<laughs>
Akşamüstünü seviyorum. Ne zaman gece olur?
Gece mi? Ah, başlama bile. Burada günler sonsuz. Biri ardına öbürü. Sanki döngüdeymiş gibi. Ah.
Ya bu zeki ama az sonra var.
Mila. Neden Mika ya da Misa değil?
Ben Mila. Bu kadar. Niye soruyorsun ki?
Boş ver.
Geçeceğim sandım ya.
Gözünde sorun mu var? Neden gözlük kullanıyorsun?
Ne yani? Beğenmedin mi? Biz buna tarz diyoruz canım. Ve gözüm gayet iyi. Teşekkürler.
Ama şey ya. Bitti mi? Şu.
Hah, buldum.
Şimdi ne? Oo, burada. Ha şeydir lan. Böyle değil. Dur. Üçgen. Şöyle ha tamam. Opa. Üçgen oldu. O kolay evet. Bu arada bu kadar basit oynar. Bir etmeye gerek yok.
Bakıyor musun? Çok korkutucuyum değil mi? Bak ne yapıyorum. Bu kadar tehlikeliyim işte.
Oğlum şey niye kırdın ya?
Ama sen göz bile kırpmadın.
Ciddi misin?
Ne oldu? Yeterince ikna edici değil miydi?
Pek değildi.
O bulmacaları çözerken her şeyi gördün, değil mi?
Hayır.
Taşın önceden kesilmiş olduğunu biliyordun, değil mi?
Yok.
Hayır. Yani oyundayız sonuçta. Parmak şıklatmasıyla her şey mümkün zaten burada.
Seni aptal, parmak şıklatmasıyla öyle mi? Bu kitapları niye okuyorum sanıyorsun?
Evet.
Parmak şıklatmasıyla halledeyim diye mi? Kendim yapmayı tercih ederim. Aynı kitaplarda yazdığı gibi.
Ya yalan yoktu yani. Bak daha rahat. Bir kadar çok şey öğrenmek daha rahat bence. Hah. Sizde miydi gençler? Size geldi 8. Hayırlı olsun.
Ah lan nerede? Anam. Ah kaçırdım. Ah lan nerede? Ah nane yedim. Ah nane şimdi nane yedim. Uf tamam. Lan. Ah. Oyun. Get over here.
Ne yapıyorsun?
Olmuyor tamam.
Anlaşılmıyor mu?
Tamam da niye yapıyorsun?
Seni yumruklamak için.
Bir yanlış yapıyorsun.
Sorunun ne tam olarak? Garip davranıyorsun.
Tabii. Yumruklamak konusunda ciddi değildim ve garip falan değilim. Ben farklıyım. Herkesten olabildiğince farklı olmaya çalışıyorum.
Kanka yanlış şey yapıyorsun. Öyle şınav çekilmez.
Çok uğraşmana gerek yok.
Öyle ben bile çekerim anasını 40.000 tane.
İnan bana, zaten farklısın.
Biz bak.
Biliyorum. Bak ne yapıyorum.
Oğlum yanlış yapıyorsun yanlış.
Gördün mü?
Öyle olmaz.
Ve şimdi de elsiz.
Onu herkes yapar.
Oyunda olduğumuzu biliyorum. Ama bu hiç gerçekçi hissettirmiyor.
Evet. Ve yanlış yapıyorsun zaten. Yanlış yapıyor gençler alırsınız. Yok bak.
Aa, of, aptal fizikler.
Zaten ben mesela şınav çekimi iyi bilen biri değilim şahsen.
Gerçeklik hakkında konuşuyorsun ve bum, böyle oluyor.
Ama ben bile anasını bu çekimleri bilirim.
Ve bana mı garip diyorsun? Aptal seni.
Evet. Çocuğum yanlış yapıyorsun yanlış. Yanlış yapıyorsun. Allah Allah.
Doğayı hiç görmüş müydün? Ya da buna benzer kelebekler.
Hayır, ama burada bir yerde bir kitabım var. İçinde bastırılmış kanatlar bile var. Bu tablo biraz yamulmuş.
Al.
Bir de şurada bir iz var sanki.
Arkadaşlar burada bir şey tamam.
İşte daha iyi.
Gerçek bir tane görmek ister miydin?
Oldu.
Ya da doğada yürümek.
Çok saçma bir soru.
Hadi burada bakalım.
Tabii ki isterdim.
Bu kankiler hala burada mı? Niye buradayız?
İşte geçit. Başardık Mila.
Korkunç bir koridor. Oraya gidecek misin gerçekten?
Evet.
Aferin. Aynı bir kahraman gibisin.
Aman be.
Aa!
Pardon, acıtmak istemedim.
Aa!
Sorun yok Mila. Artık gidebilirim.
Bak, gitmen gerekiyor biliyorum. Ama biraz daha kalamaz mısın? Birazcık daha.
Duramam. Maalesef Deli Mita sabırlı değil.
Peki.
Ondan nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Bizi korkutuyor lan.
Nefret.
Mila, dinle.
Neden buradayım ki? Anlamıyorum. Neden anlamıyorum? Ve asla da buradan çıkamayacağım.
Hislerini anlıyorum Mila.
Ama biz korkularsa
Her şey bittikten sonra geri gelmemi ister misin? Tabii yapabilirsen.
yani dur.
Burada kal. Oyuncu, eğlencelisin.
Kardeşim bak.
Yalnız olmaktan farklı.
Şu işi çözelim. Hallederiz onu, bir halde yaparız şöyle.
Ya başaramazsan?
Başaracağım. Sadece biraz sürecek.
Tabii teknoloji öğrenmişiz. Hallederiz. Şu evet çık gidelim.
Mila, hayır! Sen kafayı sıyırmışsın.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Yeni bir ifade mi görüyorum?
Oğlum eyle çıktırsın.
Durma. Biraz daha göreyim. Aynı surata bakmaktan sıkıldım.
Allah razı olsun. Aa! Sen kafayı sıyırmışsın. Hakikaten ne sinirlenmiyorum kız. Kaç koşmanı sıkıyormuş ya lan. Ama gençler dedim ki bak. Her oyunda söylüyorum. Genellikle hani siz biliyorsun ama o değil lan oğlum. Aa, kapıyı çarptım lan. Oğlum ne Q'ye Allah Allah. E'ye basıyorum ben. Oğlum ben E'ye basıyorum aa. Ben E'ye basıyorum aa. Oğlum aa.
Oğlum ben E'ye basıyorum. Aa, Q'ya mı basmam lazım acaba? Aa, E'ye basıyorum. Aa. İşte E'ye vallahi basıyorum ben. Basmasam niye şey yapayım? O kadar değil sonuçta. Aa. Ya korku oyunu tam doğru bilmiyor oyunu ama bu o değil ya. Aa. Q'ya bastık herhalde. Ya bu kadar ya sol. Hayda abi geç mi acaba basıyorum? O yüzden mi acaba rastgele doğru gibi ilerliyor ya? Aa. Ya aa. A, geliyor, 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 Q'ya bas. Heh. La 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 la, Q'ya bas. Vallahi de Kari. Aa, bu bölüm hatırlıyorum. Bölüm görmüş. Nerede? Burada bölüm filmi var. Aha, katil hatta.
Ne haber yorulmak bilmeyen avarem benim? Hala koşturup duruyor musun?
Haber mi kızım? Yok.
Yetmedi mi?
Sen Mila'yı öldürdün.
Evet, hain.
Yorulmadın demek. Bir oyun daha oynayalım o halde.
Lan sus.
Sen.
Önce küçük bir testle başlayalım. Koordinasyonunu test edelim.
Yaşar video durmasın.
Nasıl tepki verdiğini görelim.
Ebesine kadar.
Ya bir problemin varsa? Ya o üstünde tutmayı çok sevdiğin deriyi hak etmiyorsan?
Var var.
Bak bakalım.
Oğlum manyak.
Hangisi hoşuna gidiyor?
Çocuğum aa, bu sorun ne? Bilemem gençler.
Sağdaki mi?
Acaba hani
Yoksa soldaki mi?
Cidden mi? Fark eder mi? Sadece seninle uğraşıyordum. Bıçaklama biraz eskimedi mi? Her neyse. Daha iyi oyunlar planlıyorum.
Sorunda da vallahi bir psikolog.
Mesela. Bak, hadi müzik açalım. Bu nasıl? Güzel mi? Kanımı hızlandırıyor.
Evet.
Şimdi kuralları anlatarak başlayalım.
Ha, o iyiymiş lan.
Müzik çalarken hareket edebilirsin.
Toparladık.
Ama müzik durunca kılını kıpırdatma ya da ölürsün. Sen bilirsin, gayet basit. Müzik bitmeden sona ulaşıyorsun. Hadi başlayalım. Hala yerinde duruyorsun bakıyorum. Koş sevgilim, koş.
Oğlum ben Squid Games Parodini hep izledim.
Bitti mi? Şuna bak, ne kadar da itaatkar. Mükemmel bir örnek.
Ama bu lacivertini şey yapacağım bak gençler. Videoda olmasam ebesinin nikahı atarım ben yaptım ben.
Seni kendime istiyorum.
Şimdi videoda küfür edemiyorum.
Bu çok kolaydı değil mi?
Bırak da gideyim.
Hemen havalara girme.
Evet lan.
Daha oynayacak çok oyunumuz var.
Bakın edemiyorum. O bana dedi ben böyle edemiyorum videoda olduğum için.
Sıradaki oyun.
Hayatım öyle anasını satayım.
Gözlerimi kapatıyorum ve açtığımda gitmiş oluyorsun. Anladın mı? Eğer seni görürsem sonu hiç iyi bitmez. Tamamdır. Başlayalım.
Saçmalıyor resmen.
Os. Az dur. Az. Vurdum ama ya. Aa. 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 Kaçırmışım. Ya oğlum ya. Lacivertine şey yapayım.
Başarmışsın. Çok güzel ilerliyorsun. Heyecanlanmaya başladım. Ama işler zorlaşacak. Bayağı zorlaşacak.
Lacivert.
Saklan! Kaç! Dön!
Umarım cehennemin dibini boylarsın.
Lan lan. Kaç oğlum, koş oğlum. Manyak bu. Lan lan nasıl?
<laughs> Kurtuldum herhalde.
Ya cidden ya. İnşallah burada bir bölüm sonu verelim. Şimdi bazı kısımlarda inşallah daha erken, bir daha kısa, yani biraz kısa çünkü bunun sebebi hani yani kayıt kısımlarını ben burada kayıt kısmı olması lazım ve diğer kısmı şey yapamam, hani video ona göre ayarlayamıyorum. O yüzden arkadaşlar ve burada videomuzu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenme ve daha çok böyle videosunu istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.